Programımız İstanbul'da kurulan ve yirmi yılı aşan tecrübesiyle tekstil sektöründe faaliyet gösteren PASİFİC Triko firmasıyla devam ediyor. Firma sektörde fason üretimi yaparak kadın, erkek ve çocuk triko ürünlerinde yılda dört yüz yirmi bin adetlik üretim kapasitesine ulaşmış. Kurulduğu ilk günden bu yana kendini geliştirmiş teknik ekibiyle birlikte istikrar, dürüstlük ve iş ahlakı ilkeleriyle hedef noktaya ulaşan bir yol izlemiş. Bizler de firmanın yönetim kurulu başkanı Güven Urtekin'e mikrofonlarımızı uzattık ve öncelikle kendisi hakkında bilgiler aldık.
bin dokuz yüz yetmiş beş Erzincan doğumluyum. Ee, ilk ve orta öğrenimimi Erzincan'da bitirdikten sonra e, bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'a geldim, İstanbul'a taşındım. İlk iş deneyimim deri sektöründe oldu açıkçası. Fakat bir süre sonra dokuma ve örme grubunda e, modelistik alanında eğitim aldım. Ve bu eğitimimi desteklemek için de girmiş olduğum bir ihracat firmasında çıraklık diye tabir ettiğimiz bir süreyle bu e, eğitim sürecini destekledim. E, dolayısıyla bu çıraklık süreci bittikten sonraki aşamada e, çeşitli firmalarda profesyonel modelistlik yapmaya başladım. Triko modelistliği ve iş hayatım yaklaşık olarak yirmi yılı aşkın bir süredir bu işin içerisindeyim ve e, belli bir süre sonra tabii almış olduğumuz bu bilgi ve birikim daha sonra kendi işimizi yapmaya itti açıkçası bizi. Ve böyle bir karar aldık. Kendi şirketimizi iki bin on altı yılında kurduk ve bununla beraber ilk ihracatımıza iki bin on altı yılının Mart ayında başlamış olduk.
Firmanın yönetim kurulu başkanı Güven Urtekin şimdi de çalışmaları ile ilgili bilgiler veriyor bizlere.
Triko üzerine üretim yapıyoruz. İplikten mamul dönüşümüne kadar bütün aşamaları kendimiz içeride bitirip ürünümüzü kolileyip paketleyip ihracatımızı kendimiz yapıyoruz. Bir ihracat firmasıyız tamamıyla. İç piyasa siparişimiz yok. Küçük bir alanda bu hizmeti veriyoruz ve mümkün olduğunca da spesiyel ürünler üreterek, büyük firmaların reddetmiş olduğu siparişleri üreterek finişe götürüp müşterinin talebini karşılamaya gayret ediyoruz açıkçası. Bu konuda da bir mesafe kat ettik, yol aldık. İyi de gidiyor çok şükür.
Sektörde kısa sürede büyük bir başarı yakalayan firmanın yönetim kurulu başkanı Güven Urtekin bu başarısının sırrını ekonomi dünyası izleyicileriyle paylaşıyor.
Severek yaptığım bir iş olduğu için ben açıkçası buna bağlıyorum. Yani bu başarıyı. Ama tabii ne kadar hani başarılıyız bunu aslında müşterilere sormak lazım. Tabii müşterilerimizden almış olduğumuz tepkiler olumlu yönde. Kolay bir iş değil, zor bir iş triko. Yani e, herkesin başarabileceği, sonuca götürebileceği bir iş meslek grubu değil ama neticede severek yaparsanız e, bir şekilde bir noktaya tabii ki geliyorsunuz ve üstesinden geliyorsunuz açıkçası. Biraz fazla prensiplerim var. Yani e, ve bunu e, kendi işlerimde de uygulamaya gayret ediyorum. Bütün arkadaşlarım, bütün ekip arkadaşlarım üzerinde ama daha çok zaman kavramı üzerinde duralım. Yani zaman olarak ihracat çalıştığımız için ihracatta belli bir zaman dilimi var. Ve bu zaman dilimine mümkün olduğunca uymaya gayret ediyoruz. Yani bir koleksiyon size geldiği zaman o koleksiyon istenmiş olan zamanda terminde üretip göndermek olmazsa olmazlardan ihracat kısmında. E, aynı şey tabii ki üretim aşamasında da e, geçerli. Yani en olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi bu zaman. Zamanında e, üretimimizi, koleksiyonumuzu yapıp gönderdiğimiz zaman biz mutluyuz. Yani bir şeyi başardığımıza inanıyoruz açıkçası.
Güven Urtekin şimdi ise ileriye yönelik hedeflerini mikrofonlarımıza anlatıyor.
Yurt dışında şirket açmak oldukça zor. Hele orada yerleşik olmamak bir dezavantaj. O yüzden e, bunu gidiş gidiş gelişlerimizde, toplantılarda, görüşmelerimize ne kadar hani bizim için e, yol açıcı bir durum olduğunu görebilmek için görüşmelerde anlayacağız, göreceğiz açıkçası. Ama öyle bir hedefimiz var. Kendi markamızla yurt dışında kendi ürünümüzü direkt pazarlama e, hedefimiz var açıkçası.
Son olarak ekip arkadaşımız Mehmet Savaş firmanın showroom'unu ziyaret ederek üretilen ürünler hakkında Güven Urtekin'den bilgiler alıyor.
Şu anda da Triko'nun showroom'undayız. Gerçekten e, burada spesifik ürünler var, spesyal ürünler var. Çünkü Güven Bey mesela bize burada bir şey gösterdi. Bununla ilgili kendisinden bilgi alacağız.
Bu ürün yüzde yüz koton bir ürün. Desencimizin hazırlamış olduğu programla direkt örgü makinesinden örülebilen ürünler bunlar.
Mesela böyle bir ürünün banttan çıkmasına kadar sürüyor?
Örgü şekline göre bu değişebiliyor. Böyle bir ürün yaklaşık olarak yetmiş dakikada falan çıkıyor komple bazında.
Bayağı demek spesifik zor ürünler yapıyorsunuz yani.
Öyle yani örgü işin içine girdiği zaman e, açıkçası dakika uzayabiliyor.
Peki bu hatayı kabul etmeyecek bir ürün.
Bu hatayı sıfıra indirmek için nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Yani kontrollerimizi yapıyoruz. Desen kontrollerimizi desen bilgisayarında yaptıktan sonra tabii bir prototip çalışması oluyor. Prototip çalışmasını çıkartıyoruz, önümüze koyuyoruz, analizini yapıyoruz, görseline bakıyoruz. Hata yoksa örgüde, desende ürüne devam ediyoruz. Biz e, üretim aşamasında biz beden seti çalışması yapıldıktan sonra zaten üretime girilebiliyor.
Evet, bu şey.
Yani o beden setinde de tüm ölçüsel anlamda kontroller yapıldıktan sonra, görsel anlamda desen kontrolü yapıldıktan sonra ürün üretime başlanabiliyor. Makineye start verilebiliyor.
Peki, teşekkür ediyoruz Güven Bey.
Diyorum. Teşekkürler, sağ olun.